Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme meta kalın Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan Şarkılara de var Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela ye yeah, Tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan Come. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Vursun şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı bu ama akalım of. Arabaya bindim yürü bakalım of. Tabi radyomuzda yine deme takalım. kes Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım Konuşul repileri geri Geri. Kelimenin sana geri verir Pero. Belineli baba gibi serin Kanım. Bu gece de bana geliverin Canım. Bakın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin Sıcak oldu dedi gibi nelin Sohan. Spotu Spot açar emin emin oh Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban Seviyorum hem nesili minibar Türkçe rapte yeni nesil biri var <laughs> Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal bir Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar çıkaracağız bu iş meselesi itibar Geç alacağız kuku eselesi iltifat A Dedi kaydet beni sms'e gir bir bak A Dedim bakacağım paso bana sar can A Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan A B G Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı of, ama akalım Go. Arabaya bindim bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım